Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Basmacı. Yeni bir videomla tekrar karşınızdayım. Bu videomda sırt tipi kuru ve sıvı ilaçlama makinesi aldık. Bunun tanıtımını yapacağız. Ee, şimdi makinemizi kutusundan çıkarttık. Gördüğünüz gibi aparatları hepsi, hortumları falan çıktı. Benzin ve yağ bidon karışımı var. Buji anahtarı ve kapağı var, buranın kapağı. Ondan sonracıma hortumları var. Görüyorsunuz. Bu vanası var. Bu hortumlarla birlikte vanayı açıp kapatıyoruz. Makinemizden biraz bahsetmek gerekirse kurulumdan önce böyle çevirelim. Makinemizin şuradan açma kapama ayarı var. Normalde her e, benzin motorlarda ya düğmelidir ya da başka tiptir. Bunda burada açma kapama gaz ayarı. Burada genelde açık. Bunlar yüksek gaz devirleri. Bu da ilacı e, püskürtme seviyesi. Bunları çalıştırıp göreceğiz. Teknik bir bilgiye gele, gelirsek benzin deposuna benzini ve yağ ayrı ayrı koymuyoruz. Ben koydum, e, sıkıntı çıktı. Zaten kullanımında da öyle ediyor. Mesela buradan benzinle yağı bir koyuyorsunuz. Filtresi de var, gayet kibar. İçine pislik gitmesin diye. Yağı buradan koyduğunuz andan itibaren direkt buradaki hortumdan doğru direkt karbüratöre yağ gidiyor. Yağ gittiği için benzin yukarı gidemediğinden dolayı çalışmıyor. O yüzden benzinden yağı ister benzin karıştırma bidonunda veya ister başka bir pet şişede karıştırıp koyuyorsunuz. Ona dikkat ediyorsunuz. Tabi bunun e, buradan da havasını alıyorsunuz. Şurada bir tane aparatı var. Ben benzini yağ bir koydum. Nereden basıyorduk? Burada. Evet. Bak akıyor, gördünüz mü? Buradan böyle havasını alıyorsunuz. Gayet normal sulu geldi. Önceden yağ koyduğumuz için hep yağ gelmişti. O yüzden çalıştıramamıştık. Buna dikkat ediyorsunuz. İçini açalım bakalım. Evet. Buna genelde dikkat ediyoruz. Ben bunu e, şu boşluk var ya, bunu buraya takıyorsunuz. Böyle böyle takmıyorsunuz. Şuraya takıyorsunuz. Yani ne oluyor? Buradaki suyu bu hortumdan doğru böyle emiyor. Bu da hortum böyle sağda solda olmasın diye bu şekilde bir yer yapmışlar. Buradan doğru da e, o da başka bir şeye yarıyor işte. Bunu kapatıyoruz.
Başka şimdi e, askı aparatını nasıl takıyoruz onu göstereceğim ben size. Askı aparatının şu yanda iki tane e, mandalı var böyle. Bu şekilde böyle takıyorsunuz. Bunu da bu biraz sıkıntı oluyor. Genelde çantaları falan bağlıyoruz ya arkadaşlar. O şekilde bağlayacağız. Şöyle güzelce düzenliyoruz. Buradan geçirip şurasına dikkat ediyoruz. Şurası tırnaklı katlanmış ip. Bu yukarı gelsin. Buradan doğru böyle geçiriyorsunuz. Evet, tırnaklı olduğu için bak çıkmıyor. Öbür türlü olsaydı çıkabilir. Ondan sonra buradan da sırtınıza göre ayarını böyle yapıyorsunuz. İster kısa ister uzun şeklinde böyle. Tekrar göstereyim. Bunu yaptık. Buradan aldık. Böyle. Burası katlanmış yeri yukarıda oluyor. Yani şu tokanın üstüne takılmış olacak şöyle. Ama öbür türlü yaparsak böyle bakın hemen hemen böyle çıkar. Tekrar göstereyim. Bakın hemen çıkıyor. O yüzden burası püf noktası. Şöyle tırnaklı yeri yukarıda olacak. Bak bir şey olmuyor. Şimdi bunun montajına gelelim. İlk önce bu aparatı takıyoruz. Körüğünü. Körük yıldız tornavida veya düz tornavida ile sıkılıyor. Bunu bu tarafı güzelce bağlıyoruz. Sonra sıkacağız kelepçesini. Daha sonra bunu takacağız. Evet, görüyorsunuz. Burası düz. Oynuyor devamlı. Oynar başlı. Bunların hepsinin bunlarda tırnakları var. Dişleri var. Bunu buraya takacağız. Bunları sıkacağız. Daha sıkmadık. Bu böyle oynuyor. Şimdi buna gelelim. Ben bunun e, vidası vardı. Somunu. Biraz kısa geldi. Kısa geldiği için buraya hep çizdi. Buna e, şu vana var ya, bu vanayı da buraya yanına böyle takacağız. Şu şekilde, tamam mı? Böyle açıyoruz. Evet, bu şekilde takacağız.
Bu vanayı buraya takacağız. Böyle açacağız, kapatacağız. Evet arkadaşlar, makinemizin kurulumunu yaptık. Suyumuzu doldurduk. Şimdi denemek için su koyduk. İlaçlama yapacağımız için bunun e, biliyorsunuz ilacın belli bir ölçüsü var. Ona göre gramajı var. Ne yüksek ne alçak bir şekilde ilaç koyarak ölçülü bir şekilde ilacımızı hazırlayıp ona göre nereye kullanmak gerekiyorsa o alana kullanıyoruz. Tamam. E, şimdi burada bunun e, püskürtme ayarı var. bir, iki, üç, dört diye. Şimdi onu da ben size göstereceğim arkadaşlar. Burada aç kapa vanamız var. Bu şekilde açtığımız zaman su dökülüyor. Görüyorsunuz. Böyle kapattım mıydı kapanıyor. Ondan sonra şöyle döndürelim makinemizi. Daha önce dediğim gibi bu aç kapa. Bu gazı yükseltiyor. Mesela tetikli ağaç kesme motorlu veya başka türlü veya bunun kolluları var böyle. Elinizi bu şekilde e, tetiğine basıyorsunuz. Bunun ikisi kollu değil. Bunun ikisi buradan ayarlı. Bunun da buradan gazını veriyorsunuz. Burada, burada kapalı. Burada rolantide çalışıyor. Burada kapalı. Burada normal rolantide çalışıyor. Buradan gaz ayarını yükseltiyorsunuz. Bu da suyun debisi. Ee, şurada da ciklesi var. Evet, şurada. Görüyorsunuz. Ciklemiz burada. Aşağıda şurada düz çizgi var. Burası açık. Burası kapalı böyle. Çalıştırırken kapalı konumda bırakırsınız. Şurada ben hemen e, bilgi vereyim cikle ile ilgili. Burası da benzinin e, açma kapatma vanası. Böyle kapattım mıydı aşağı benzin gitmiyor. Gelmiyor daha doğrusu. Böyle açık olduğu zaman depodan benzin geliyor. Buradan karbüratörden çalışıp gidiyor. Bunu kapattığınız zaman e, benzin depodan buraya kadar geliyor. Buradan e, karbüratöre gelmediği için makine çalışmaz. O yüzden ilk çalıştırmada e, karbüratörün vanasını açıyoruz. Buradan da şeyine bakıyoruz, havasına bakıyorsunuz. Görüyorsunuz benzin geliyor. Ondan sonracıma soğuk havalarda cikleyi bu şekilde yukarıki konumda açık bırakıyorsunuz. Çalıştırdıktan sonra bu şekilde e, normal çalışmanıza devam ettiğiniz zaman bu şekilde normal ciklenizi kapatıyorsunuz. Açıyorsunuz pardon. Şimdi cikle ile ilgili ufak bir bilgi vereyim ben size.
Cikle ne için kullanılır? E, ne zamanlar kullanılır? Cikle karbüratörlü, motorlu, karbüratörlü e, sistemlerde ilk soğuk havalarda çalıştırma esnasında kullanılır. Onu nedir? E, nasıl anlatayım ben size? Soğuk havalarda motor geç çalışır. O yüzden çabuk çalışması için cikleyi kapatıyoruz. Niye kapatıyoruz? Hava akışını kapatıyoruz. Yani gelen havayı kapatıyoruz. Kapattığımız için ne oluyor? Yakıt fazla girmiş oluyor karbüratöre. Bu sefer ne olmuş oluyor? Fazla yakıt, az hava olduğu için bu karışımı kendimiz biz yapıyoruz. Bunlar e, elle olduğu için karbüratörler. Şimdi yeni nesil motorları e, tabii genelde otomobillerde oluyor. Bunlar hep otomatik oluyor. Eskilerde bu şekilde elle yapıyoruz. Cikleyi kapatıyoruz soğuk havalarda ya da ilk çalıştırmalarda, soğuk havalarda diyorum. Soğuk havalarda cikleyi kapatıyoruz. Cikle ne işe yarıyor tekrar söylüyorum. Ee, az hava fazla yakıt e, girişini yapıyor karbüratöre. O yüzden fazla yakıt olduğu için bir an önce çalışmaya e, sağlıyor. Bu şekilde dedik cikle olayını. Şimdi çalıştıralım. E, cikle devamlı kapalı kalmayacak. Hava sıcak olduğu için biz açık konumda çalıştıracağız. Vanamızı açıyoruz. Şimdi döndürelim. Dediğim gibi ne yapıyoruz bunu? Burada normal standart açık konumda çalıştırıyoruz. Çalıştırmadan önce dur şunları söyleyeyim. İlaçlama işine başlamadan önce tekrar söylüyorum. İlacın dozajı, etkisi, ölçüsü bunlar çok önemli. Litre başına hangi ilacı nerelere kullanacağınızı, nasıl kullanacağınızı bunları ee, çok iyi bilmeniz lazım. Eğer bilmiyorsanız bu işe girmeyin. Nerelere ilaçlama yapacağınız veya nerelere yapmayacağınız bunlar çok önemli. Gerekirse ev sahibi veya ne bileyim başka birisi size ricada bulunur. İşte şuraya da ilaçla veya şuraya da ilaçla derse, eğer siz bu sertifikayı, ilaçlama sertifikasını aldıysanız, biliyorsanız bütün kuralları, çerçeveleri, gerekirse ilaçlamayacaksınız. Niye ilaçlamayacaksınız? Çünkü oraya belki çoluk çocuk giriyor veya ne bileyim başka bir şey oluyor veya e, el ayak önü, ne bileyim belli bir saat süresi vermişsinizdir. Bir gün içerisinde buraya girilmeyecek. Halbuki karşı taraf yarım saat, bir saat sonra girme niyetindedir. O yüzden bunların hepsini göz önüne alıp gerekirse ilaçlamayacaksınız o evi veya o kişiyle e, konuyu kapatacaksınız. Çünkü bu ilaç zehirli bir ilaç. Çok kimyasal. E, çocuk oyuncağı değil. Bunu kullanmadan önce e, beyaz önlüklerimiz var. Komple giyiyoruz. Bunu niye giyiyoruz? Hem kendimiz zarar görmeyelim hem de bit pire ilaçlama gittiğimiz zaman üzerimize bit pire konduğunu e, bit pire konduğunu görebiliriz. Bunu direkt soyunup atacağız. Tabii bununla birlikte sadece bu olmuyor. N doksan beş maskelerimiz var. Onlar daha kaliteli. Şimdi pandemide biliyorsunuz normal e, sıradan maskelerimiz var. Onlar çok güçlü olmayabilir. En iyi maskelerimiz N doksan beş. Onları takıyoruz. Gözlüğümüzü takıyoruz. E, gözümüze e, ilaç e, gelmemesi için ve solumamamız için. İlaçlayacağımız yerlerde çoluk çocuk bulunmaması lazım. Ve gideceğimiz yerlerde ilacın e, kalitesine, dozasına ve ne bileyim neyi ilaçlayacağımıza göre ona bakıyoruz. Tabii şuna çok dikkat ediyoruz. İlaçlarken başka yerlere de zarar vermiyoruz. Bunu neye kastettiğimizi anladınız. Ne bunlar? Arılar. Arılarımıza özellikle dikkat ediyoruz. Burayı ilaçlarken çevremize bakıyoruz. Arı var mı veya arı kovanı var mı? Konuya komşuya soruyoruz. Arı kovanı varsa gerekse ilaçlamıyoruz. Ya da arılar akşam saatinden sonra giriyor. Saat dokuz, ondan sonra içeri giriyorlar. E, dokuzdan sonra veya işte ondan sonra artık neyse o zaman ilaçlayabiliriz. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Kaş yaparken göz çıkarmıyoruz. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Makinemizi açmıştık. Evet, makinemiz gayet güzel çalışıyor. Görüyorsunuz. Şuradan ayarı ben size göstereyim. Vanamızı açıyoruz. Vanamızı açtık. Görüyorsunuz. Bu rolantide. Buradan gaz veriyoruz. Evet. Böyle. Evet, şimdi bunu bir sırtımıza alalım. Bir ilaçlama yapalım bakalım.
Evet, böyle. Buradan böyle. Buradan ayarını değiştiriyorsunuz gördüğünüz gibi. Böyle. Vanamızı buradan kapatıyoruz. İlaçlama makinemiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bundan bit, pire, karasinek, sivrisinek, her türlü ilaçlama işi yapabilirsiniz. Daha kullanmadık. Bu şekilde gördüğünüz gibi burada çalıştırdık. İlk deneyimimiz burada oldu. İyi bir makineye benziyor. Ee, firmayla da konuştum. Parçada bir sıkıntı olmayacağını söylediler. Parça tedariğinde e, sıkıntı yok dediler. Güzel bir makine. Ha ne olur? E, bunun gaz ayarı bu yanlardan gaz ayarı yapıyorsunuz. Diğer makinelerde de şu elle e, tutma yerinde gaz ayarı var. Ya da e, başka türlü makinelerde bakabilirsiniz. Ama gayet güzel. Sesi biraz e, gürültülü çalışıyor benzinli olduğu için. Başka türlü makinelerde mesela sırt tipi akülü şarjlı makineler var veya ne bileyim pompalı makineler var. Tabi onların yaptığı iş farklı, bunun yapmış olduğu iş farklı. O size kalmış. Bu profesyonelliği ifade ediyor bu makineler. Hem bundan sulu ve e, kuru, hem sulu hem toz kimyevi ilaçlar kullanabilirsiniz. E, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videoları beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, ilaçlama işi yapıyoruz. Sivrisinek ilaçlama. Görüyorsunuz makinemizde.